Hocam ben 17 yıllık evliyim. Beni hiçbir zaman insan yerine koymadı eşim. Adam ev alıyor. Ben başkalarından duyuyorum. Ayrılmaya karar verdim. Şimdi diyor ki yok çocuklardan ayrılmam yanaşmıyor. Ama ben istiyorum diyor galiba. Ben istemiyorum onunla evli kalmak.
Evet, ben istemiyorum diyor.
Evet.
Aha. <clears throat> Evet. Şimdi o adam bu kadını görmezden gelmiş. Nasıl görmezden geliyor? Nasıl gelebiliyor?
Görünür olmuyor demek ki.
Yok ki kadın. Kadın görünür değil ki.
Kimse kimseyi görmezden gelmiyor aslında.
Kadın görünür değil ki. Gelemez ki. Nasıl gelir ya?
Aynen öyle.
Hani Cem Karaca'nın dediği gibi ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ne sen benim farkındasın ne de benim ne de polis farkında dediği gibi.
<laughs> Ne de polis farkında.
Yani ağacı bile görmezden geleme.
Görmezden.
Gelirsen kafanı küt diye çarparsın.
Görmediğin noktada.
Tabii ki. <laughs> Şimdi kafayı çarpmak deyince böyle o tasavvufla ilk tanıştığım yıllar tasavvufi prensiplerden bir tanesi de nazar ber kademdir. Yani nazarını ayağından ayırmamak. Kadem ayak demek, nazar işte bakış demek. Şimdi biz nazar ber kadem yapacağız diye böyle kafamı çok çarpmışlığım vardır tabelalara mabelalara. Bir de uzun boyluyum ya. O hesap. Arkadaş görünür olmazsan seni görmezden gelirler. Gelebilir. Zaten o adamda öyle bir eğilim var.
Eğilim var.
Yani insanları küçük görmek, görmezden gelmek gibi bir narsistik eğilim var. Büyüklenmeci bir tavır var.
İndirgemeci.
Niye? Ezik çünkü. Özgüven eksikliği var. Bu ezikliğini başkalarını aşağılayarak, indirgeyerek, kendini yükseltmek suretiyle kendine şey kazandırıyor, bir seviye kazandıramıyor.
Ve kendini büyük zannediyor. Tatmin edecek.
Seviye kazandıramadığı için seni aşağıya itiyor. Bu şekilde kendini yüksekte hissetmeye çalışıyor.
Dengelemeye çalışıyor.
Tamam. Senin eşin büyümemiş bir çocuk. Duygu yaşı altının üzerine geçememiş, çıkamamış.
Hı hı. Çıkamıyor.
Oraya fikse olmuş bir çocuk. Tamam, bunu anladık da sana ne oluyor? Nasıl bu kadar görmezden gelinebiliyorsun?
Sen niye ona oyun arkadaşlığı yapıyorsun?
Aynen. Sen nasıl böyle görünmezden gelebiliyorsun? Bu ne? Bu bağımlılık. Bu bağımlılık kişilik yapılanması. Ona tutunmuşsun, ona yapınmışsın. Hani olur ya bazen böyle çingene çocukları böyle böyle bir bakar gözüne, ha der, bu adamdan ben bir şeyler kopartabilirim der. Bir tanesi bir yapıştı bacağıma, Ankara'dayım o zaman. Bırakmıyor. Gidiyorum. Hani oralı olmayayım falan dedim. Kız bir yapıştı bacağıma. Bir de kız. Küçük bir kız 5-6 yaşlarında. Yok tövbe bırakmıyor beni. Bacağımı silkeliyorum bırakmıyor.
Hmm.
Böyle Aynen böyle bir durum söz konusu. Ya git diyorum, bırak diyorum falan. Böyle itelemeye çalışıyorum. Yani çocuk çok da fazla bir şey de yapamıyorsun.
Hı hı.
Epey bir gittim ben böyle. Çevredekiler durup baktılar böyle garip garip. Tabii esnaf alışık o çingene çocuklarının o tavrına falan.
Hmm.
Uzunca bir müddet gittim gittim. Ben de inat ettim. Vermeyeceğim sana para diye. Ondan sonra çocuk beni bıraktı. Ama bayağı bir gittim yani. Neredeyse bir 50 metre 100 metre kadar. Şimdi sen de böyle yapışmışsın tabiri caizse. O da sana ne yapıyor? Çekil diyor, git diyor, istemiyorum seni diyor. Seni görmezden geliyor. Sanki sen paçasına tutunmamışsın gibi davranıyor. Kendimizi bu kadar aşağı duruma düşürmeye gerek yok. Bunca yıl bu tür aşağılanmalara maruz kalmaya gerek yok.
Yok.
Artık silkelenelim, artık kendimize gelelim, artık ayaklanalım. Bizler var olabilmek için bu tarz böyle büyümemiş, egosu büyük, gölgesi büyük, güneşin zevale durduğu, batmaya yakın olduğu yerde küçük adamların büyük gölgesi olur derler.
Hı hı.
Bu küçük adamların böyle büyük gölgesi var. O gölgeye sığınmaya gerek yok.
Yok.
Gölge seni hiçbir şeyden korumaz. Hiçbir şeyden korumaz seni gölge.
Ya da belli bir vakit korur. <laughs> Hmm.
Yok, hiçbir şeyden korumaz.
Geçecek.
Hazreti Ali bir gün sabah namazını kılmak için o fitnenin koptuğu dönemlerde, harici fitnesinin koptuğu dönemde evinden çıkmış, mescide gidecek ve bakmış kapısında iki genç.
Hı hı.
Demiş ki ne yapıyorsunuz demiş. Efendim sizi bekleyeceğiz. Büyüklerimiz bizi gönderdiler demiş. Peki demiş, yerdekilere karşı mı yoksa göktekilere karşı mı beni koruyacaksınız demiş.
Hmm.
Gençler mahcup olmuşlar ve gitmişler. Yani ne bu? Bu ne? Bu ne korku? Kendine gel. Yetişkin ol. Birey ol. Gücünün, kuvvetinin farkına var.
Farkına var.
Bir ayaklan. Var olabilmek için bu insana muhtaç değilsin.
Değilsin.
Evet. İlk doğduğumuzda annemize muhtaçtık. Eğer annemiz bize sahip çıkmasaydı birkaç saat bile dayanamazdık.
Evet.
Biraz büyüdükten sonra artık kendi başımızın çaresine bakabilir hale geldik ama yine anne ve babaya muhtacız. Ama artık yetişkin bir birey olma potansiyeline sahip birisi olarak var olabilmek için birilerine tutunmak zorunda değiliz.
Değiliz.
Bugün bir danışan geldi yine. 50'li yaşlarda bir kadın. Adam 40'ından sonra azmış hocam diyor. Son 25 yıldır diyor. Bildiğin ergen modunda porno, mastürbasyon, chat. En sonunda işi şeye dökmüş artık.
icraata dökmüş.
Hmm.
İşte kadınlarla, kızlarla geziyor falan. Evde terk etmiş. Hocam diyor, sabah uyanıyorum diyor, öğlene kadar tamam, oh ne rahat falan, gitti işte kurtuldum falan.
Hmm.
Ama ikindiye doğru diyor içime diyor bir sıkıntı çöküyor diyor. Kalbimi sıkıyorlar diyor. Kalbimi sıkıyorlar diyor. Dayanılmaz bir acı çöküyor içime diyor. Akşam hele hava karardı mı diyor, başlıyorum ağlamaya diyor. Gece saat 2'lere 3'lere kadar durduramıyorum hocam kendimi diyor. Böyle içimden böyle hıçkıra hıçkıra ağlıyorum. Gece de diyor korkuyorum diyor. Korkulu rüyalar görüyorum diyor. Bunlar ne belirtisi? Bunlar annesini kaybetmiş bir küçük çocuğun belirtisi.
Çocuğun belirtileri.
Anne yoksunluğu belirtisi. Eğer bu gelen kişi 53 yaşında değil de 3 yaşında bir çocuk olsaydı bu çocukta anne yoksunluğu var ve yaşadığı şeyde işte gece terörü dediğimiz şey deyip tanı koyup ona göre bir tedavi usulü belirlerdik. Ama burada da aynı mekanizma söz konusu. Bu 50 yıl geçmiş ama 50 yıl içerisinde bu insanın duygu yaşı 3 yaşından yukarı ne yapamamış?
Çıkamam
Çıkamamış. Oraya fikse olmuş, saplanmış. Eşine tutunmuş. Eşini annesi, babası yerine koymuş. Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun. Artık bana.
artık bana.
Adam bunu itiyor, kakıyor, aşağılıyor. Hakaretlerin bini bir para, küfrün bini bir para. Efendim aldatıyor, gözün içine baka baka, bir de utanmadan haber gönderiyormuş. Bana karışmazsa, gezmeme, tozmama, eve girmeme, çıkmama karışmazsa eve dönerim ha diyormuş. Hocam diyor onu eve kabul etmemek için diyor kendimi zor tutuyorum diyor.
Hı.
Yani ne diyelim, Allah beterinden saklasın ki bundan beteri bence yok.